Evet çocuklar şimdi kahvaltı sonrası aktiviteye oturdular. Bir kitap karıştırıyor. Hali yine içler acısı. Çamaşır toplandı. Çamaşır yıkanıyor. Çamaşır kurutuluyor. Çarşaflar asılıyor. Bitmiyor, bitmiyor. Çocuklar kahvaltılarını sağlam yapmadığı için tost istediler. Onlar tost yiyor. Alparslan tabii ki yapbozlarıyla meşgul. Köye gideceğiz diye de çantasını böyle hazırlıyor. Oyuncaklarını. Akşam olunca gideceğiz. Şimdi valiz hazırlığı da yapacağız. İyi gitmeden e, kargolarım geldi arkadaşlar. Trendyol'dan sipariş verdim. Evin ihtiyaçları, süpürgenin eksik parçaları. Bu galiba o Gökçe'nin açmak istedi. Şurada da var. Aşağıda da bir kargom daha var aslında ama onu buraya getirmediler. Bu neydi? Bakalım. He, şu. Tavalar. Aa, bu tavaları çok beğeniyordum. Babamın orada görmüştüm ilk. Orada gördükten sonra dedim ki bayıldım. İnternette normalde dört yüz elli lira falan fiyatı şu anda ama ben bunu internette bayağı uygun fiyata aldım. Şu tutacaktan da iki tane göndermişler. Aa güzel. Sağ olsunlar. Çünkü bu tutacak normalde yok. Ee, sapları fazlasıyla ısınıyor ya. O yüzden gönderdikleri iyi olmuş. Elimiz yanmasın. Açsak mı şimdi bunu? Ama şöyle çizilmesini öyle yapmışlar ama şöyle bir tanesini göstereyim. Bu en küçük boyu. Ee, on sekiz mi yirmi santim mi olması lazım. yirmi, yirmi iki, yirmi dört diye biliyorum ben bunları. Gayet güzel, ağırlığı da var hatta. Ne derler? Beğendim yani. üç boy. En büyük boyasıyla büyük yani. Saplar da bu şekilde. Hmm, güzel. Sapları gönderdiği çok iyi olmuş. Çünkü ben buna babamın orada böyle bir yapışıyorum. Elimi çok güzel şekilde yakıyorum. Şöyle karşıma alayım. Dediğim gibi üç boy yanında tutacak hediyeli bu tavalardan aldım. Bunları ben on lirada kuponu vardı. üç yüz altmış ya da üç yüz elli liraya aldım. Normal fiyatı dört yüz elli. En düşük dört yüze bulabilirsiniz. Bu neydi? Ha evet. En sevdiğim geldi. Bunları birlikte deneyelim. Bayağı da koyuymuş rengi. Aslında bir düşündüm açık renk mi alsam diye ama neyse şansımıza. İnşallah olur. Uyar. Sonunda böyle sandalye örtülerim geldi arkadaşlar.
Oval sandalye örtüsü diye aldım. Bunların da tanesi altmış sekiz liraydı. Şöyle. Bunu deneriz birlikte. Şu orta kısmı da pot durmasın diye bunlardan göndermişler. Bu da güzel. Çünkü e, burada Gülay A V M'ye, Milyoncu'ya falan baktım ben. Biliyorsunuz Züccaciye turu videom da var. Bu aparatlar kesinlikle yok. Oval sandalye yok. Düz var. Sağ olsunlar ama yine denedim olmadı dedim. E, ücretini iade ettiler bana. Şunları birlikte deneriz sizle. E, şöyle bir yapısı var. Yine resmini de bırakırım ben size. Rengi de fümeydi ama siyaha dönük. Burada da bu neydi? Ee, bunu çok sarmışlar ya. Bunu nasıl açacağız? Ay, elim acıdı. Hı. Gel aşkım ben açıvereyim. Gökçe elektrik süpürgesi parçası kızım onlar. Gel. Gökçe uğraşıyor. Ben aç. Ha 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 şunlar. Dört parça böyle banyo tuvalet seti almıştım. Ve e, bu da milyoncuda. Mesela tanesi yüz on liraydı. Ben buradan dört parçasını iki yüz on liraya aldım. En iyisini aldık da ne oldu? Yani rutubet olunca mahvoluyor, öyle söyleyeyim. Bu da maşallah bol bol sarılmış. Şu şekilde havlu peçetelik aldım. Bunlar hem yapışkan özellikle hem de böyle vida yerleri var. Size kalmış artık. Ama güzel, ağırlığı da var yani. Öyle kötü bir şey değil yine. Çok güzel. Renginin siyah olmasını da beğendim. Aslında gümüş rengi kullanıyorduk ama siyah da uyumlu benim kalebodurlarımla, farkındaysanız siyahlar var. Bu da havlu takmak için yine böyle yapışkanı ve vidalama özelliği var. Bunu da buraya takabiliriz. Bu da tuvalet kağıdı e, takmak için. Bu da gayet güzel oynuyor şu şekilde. Ben beğendim. Bu da e, benim banyoda kırılmıştı. Havlu peçetelik. Heh, son olarak da bu. Buna da böyle yine iki tane zaten benim lavabom olduğu için iki tane lazımdı. Böyle bir aparat var. Havluluk. Böyle dört parçasını iki yüz yirmi liraya aldım arkadaşlar. Yine bu da Trendyol'dan indirimden yakaladım. Ölçülerim gelmiş. Son olarak da herhalde elektrik süpürgesinin parçaları geldi. O da şöyle bir teknik servis yazıyor üzerinde.
Ay ben açıyorum.
Açalım bakalım.
Anne anne açıyor.
Tamam, bir dakika, bir dakika. Bir dakika kızım, kutuyu açalım ilk önce.
Abi ay.
Süpürgem Arzu'nun Turbo diye geçiyor. İki tane başlığını da mahvettim. Zaten borusunun falan da artık zamanı gelmişti. Ya süpürgeyi değiştirecektim ya parçalarını alacaktım. Bunu şöyle başlığını aldım. E, bu turbo başlığını almadım. Ben onu beğenmiyorum, çekimini falan. O yüzden bu aparatını aldım. Bu böyle ön fırçaları çıkıyor.
Halıya yapışmaması için hem de şey oluyor, ne derler? Yapışması için kalın halılarda kullanmaya. Döşemede vesaire böyle yapıyorum.
Anne açım var.
Taraklarını çıkarıyorum. Saç ne varsa da çekiyor. Bunu aldım. Benimkine benziyor zaten aynısı. E, orijinal parça. Bunun da normalde yetkili servisi var. Fiyatı e, dokuz yüz elli lira.
Hadi ben anlatayım mı?
İnternetten yedi yüz elli liraya aldım. Bana kargo açmak bile o kadar zor ki anlatamam yani. Bu da teleskopik borusu. Bunun fiyatı fazla oynamıyor. Buradaki yetkili servisine dört yüz elli. İnternetten kırk beşe aldım. Elektrik süpürgemi kullanamıyordum.
Abi açım.
Robot süpürge süpürüyordu her seferinde.
Nane
Bu da şu şekilde uzuyor. Allah aşkına bakar mısınız? Zaten süpürgenin her yeri bantlı, yaralı. Ucu falan yok. Paslanmış. Hatta ben şimdi gitmeden bu hortumunu da yıkayacağım. Varsa gitsin. Şimdi oluyor mu diye deneyelim. Şuraya taktım. Ay şu bant da canımı sıkıyor. Şuradaki aparat çıktığı için takıyordum ama buraya siyah bant bulmam lazım. Çekimlerde kötü duruyor çünkü. Artık e, idare edeceğiz biraz daha. Çünkü süpürgemde hiçbir sıkıntı yok. Filtrelerini böyle parçalarını değiştirdikçe sorun olmuyor. Yeni alınmış gibi oluyor. Bugün ben onları gitmeden dediğim gibi parçalarını, içini dışını, her yerini yıkarım. Kurumaya bırakıp öyle giderim. Görüyorsunuz değil mi? Bu koltukları ben her gün sabah akşam silsen silinir yani. Her gün üzerinden geçiyorum ama yine mesela karpuz yemiş dökmüş. Neyse örtüleri bir deneyelim bakalım olacak mı? Vallahi evin hali içler acısı. Bu evi ben temizleyip temiz bırakıp gitmek istiyorum aslında ama çocukların bu aralar uykuları böyle bir sarpa sardı. Asla uyumuyorlar, düzen yok. Tam yatıracağım birisi su ister, yemek ister, tost ister, şunu ister, bunu ister. Bitmiyor. Hmm. Aa, çok güzel oldu ha, tam oldu. Renginde biraz şu an tereddüt ediyorum çünkü sanki bu renkte hiçbir şeyim yok, uymuyor gibi. Mutfakta duracak doğrusu benim bunlar da. Bunu nasıl yapacağız? Bunu nasıl yapıyoruz?
Annem.
Aslında yapmasak bile yerleşti. Değil mi Gökçe? Dur yine de içine koyacak herhalde bu ya.
Annem.
Efendim. Evet Gökçe yine mesela bir şey isteyecek şu an. Az önce tost yedi uyumamak için. Yine bir şey isteyecek. Şu an öğlen oldu. Yatırmam lazım artık. Bak mesela istiyor evet. Kız o şey o şey içindeki şeyi anlamını yani nasıl diyeyim, içine mi koyuluyor dışına mı koyuluyor tam olarak anlayamadım ben bunu.
İstiyorum.
Yok ya bu dışında kesinlikle olmuyor. İçinde belki.
Anne yoğurt istiyorum.
Tamam.
Ha, evet şöyle. Ama yani o olmasa da oluyor. Ve size bir şey söyleyeyim mi? Kesinlikle harika. Beğendim yani. Tam oldu. Cuk oldu cuk. Ben gibi sandalyeniz varsa hatta esneme bile var. Güzel oldu. Siz de düşünebilirsiniz hani ihtiyacı olan çocuklu aileler özellikle. Arkadan da göstereyim.
Hadi ya amma da ya.
Vallahi sanki bizzat kumaşı gibi ama renkte dediğim gibi evim benim pembe mavi arası ama mutfakta duracak. Hani salona uymuyor yani bu kesinlikle. Şimdi sıcaktan salona geçirdik masayı ama mutfağa uyar diye düşünüyorum.
Çocuklar uyudu. Çocuklar uyurken ben hemen çorba koymuştum ve ortalığı toplamaya başladım. Kıyafetleri katladım. Valizlerini hazırladım. O yüzden sesim çıkmadı. Burada benim eşyalarım var. Burada çocukların kişisel bakım, işte ateş ölçerleri vesaireleri var. Göstermiştim. Burada bezi var bir paket. Burada da yine üç çocuğun kıyafetleri, iç çamaşırları vesaire her şeyleri içerisinde. Havlularına kadar. Burada da benim böyle işte eşyalarım var. Şampuanım vesairemi koydum diğer çantaya.
Çocuklara bir de oyuncak alacağım. Başka bir e, işim yok sanırım. Bunlar banyo tarafına kalmış. İyi ki baktım. Bunlardan alıyorum. Çünkü lazım yani kesinlikle yüz yıkama jeli. Peeling, yüz yıkama jeli ve gözaltı kremi. Bunları da arkadaşlar eve mola verdim. Yani mola vere vere akşam oldu. Akşam gideceğiz zaten. Saat şu anda dört. Yani toplasanız üç saatim var. Çocukları yıkayacağım bir de ekstra olarak. Evi yine robot süpürgeye bırakacağım. Döndüğümde de ince temizliği hep beraber yaparız. Zaten siz biliyorsunuz temizlik videolarına. O yüzden e, öyle. Şimdi enerjimi toplamak için şu aşureyi bir yiyeceğim ki of. Bana afiyet olsun. Şöyle az buçuk topladım ve hemen böyle poğaçalık görmüştüm. Üzerine böyle bir saat geçti. Hamurum kabarmış, taşmış hatta böyle. İçi içinde böyle harç hazırladım. Böyle peynirli, maydanozlu. Koyun peyniri mi, inek peyniri mi bu? Şöyle tam yağlı, olgunlaştırılmış inek sütünden beyaz, inek sütünden beyaz peynir. Şu peynirden kullandım. Şimdi şekil vereceğim, pişirmeye bırakacağım. Sarısını sürerim. Bol bol kabarırsa tarifini yazacağım arkadaşlar.
Tamam mı? Ondan bana
Babaanne lazım.
Tamam sen de ben beraber oynarız. Tamam.
Baba.
Be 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 be. Ya ne istiyorsun bundan? Bilmem ne oluyor. Ya sen bak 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 bak. Vır zıvırlarını alacağım seni dikkat et, tamam mı? Çok öyle bir anda bitirme, tamam mı kızım onlara? Tamam mı aşkım? Hepsini bir anda yeme. Kedi yapıyor bizi. Be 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 be. Be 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 be. Ben seni çok özledim. Ben seni çok özledim. Gibiyim. Kızım ben seni çok özledim.
Hepinizi desene Muhammed.
Ha?
Hepinizi özledim desene, Gökçe dinler şimdi seni.
Anlamadım ki.
Hepinizi özledim de Gökçe dinler şimdi seni.
Söyledim ona, söyledim de. Amcam da var dedi. Amcam da oynuyor, tamam mı? Asya buraya gel. Benim kızım istemiyor bunları biliyorum ben.
Beraber az önce çok güzel oynuyordu. El ele tutuşup dönüyorlardı. Arada oynuyorlar, arada oynamıyorlar.
Yemek kaldı mı böyle hiç?
He?
Yemek.
Yemek var, çıkardım, ısıtıp yiyeceğiz de. Tezgahı şöyle açıver. Şuraya çorbayı koy. Birini yemeği piş.
Hiç isim yok ya abi ya.
O zaman oraya getireyim ben dolma birini orada yeriz. Hani orada yemek olmasa bile.
He, sen ne dedin?
Ee, ben babamı istiyorum.
Ben ne dedim sana şimdi?
Babam bana dedi ki sen beni seviyor musun demişsin. Doğru mu? Tamamdır. Bu arada evi robot süpürge halletti. Güzel sildi, süpürdü. Bir mutfak kaldı. Şarjı yeterse buraya gelecek. Benim de böyle toparlayacağım, düzenleyeceğim. Makineyi boşaltıp işte tezgahı toplama işi mutfakta kaldı. Onları halledeyim. Az bir çamaşır vardı dedim kalmasın. Onları da kurutmaya atacağım. Yıkandı. İşte hani kuruması dışarıda sıkıntı. Biz yokuz ya şimdi. Olmadığımız için onları kurutmaya atacağım. Kurutmanın içinde kurur. Muhammed eve uğradığında artık ondan çıkartır. Şöyle yumurta sarılarımı da sürdüm.
Vallahi. Evet, bunlar böyle bir yirmi dakika beklenenler. Güzel kabardı arkadaşlar. Bunun tarifi zaten güzel tutuyor. Ee, ben köşeye bir yere yazılı olarak olmadı bırakırım ya da videonun altına bırakırım. Şimdi bunu fırına vereceğim. Fırında da daha çok kabaracak. Ee, öyle. Yağlı kağıdım böyle görünebilir. Daha öncesinde yine milföy bir şey pişirmiştim. Atmıyorum yani ben. Bana göre ziyanlık. <laughs> Tekrar kullanıyorum yani bir iki kere daha kararmadan. Öyle. Şimdi bunu fırınıma vereyim. Sıcak. Tamam. Şimdi yüz seksen hatta yüz doksan derece. Hemen çıkalım. yüz doksan derecede bir yarım saat pişireceğim. <laughs> Asya geldi. Ha, bu tatlılık ne anne? Annem alnını sinek mi ısırdı senin? Evet. Evet, alnını sinek ısırmış bu tat. Evet annem. Ay askın düşmüş annem, pardon. Of tamam. Ay. Ay hasta olma ne olur. Hep.
Baba.
Heh. Heh. Hasta olma anneciğim. Dur ben sana yapıp vereyim kızım. Heh. Bakın ilk hali böyleydi. Sonra tepside biraz kabardı. Şimdi fırına verildi. Daha iki dakika oldu. Bakar mısınız? Wow diyorum kendime. <laughs> Yemeğimizi yiyip de çıkalım. Dünden yemeklerim vardı zaten. Artanlar bunlar. Poğaçam pişti. Vay poğaça pişti. Yiyecek mi?
Ben.
He.
Bak ya olsun.
Biraz daha mı dursun? Biraz daha dursun.
Şunun altına koysana öbürkünü de şunun altına.
Aslında onu alta koyup onu üstüne koyabilirdim de beş dakika oynayacak oldu.
Olsun beş dakika.
Evet, poğaçamı da şöyle plastik saklama kabı almıştım. Bu da çok pratik oluyor. Borcam falan da koymaya, buzdolabına koy, et.
Hayır ama.
Hafif de koyarım diye düşündüm. Hem de geniş ya tabanı. Şimdi bu poğaçalarımı da bekliyor. Şöyle tezgahımı da toparladım. Şimdi çocukları yedirip çıkacağız artık. Evet, şöyle tepsimi çıkardım. Efendim. Şöyle kocaman olmuşlar. Şimdi bunu vereceğim fırına. Yerim var mı? Yapsana, ekmek yapsana, ekmek yapsana. Bay bay, niye durduk şimdi? Adam şipşak şok, burnu uzun, lü lü lü.
Adam şey. Hadi bak anneciğim.
Saçları rüzgar vu vu vu. Efendim.
Onu uzun lele.
Le le le. altı yedide evde çıkmayı planlayan biz.
Yok oğlum ben beş dörtte desem mesela sen sen ya sen kardeşim sen boşa boşa
on. Ondan aşağı çıkamıyoruz. Altı.
ha? Ha?
Hah, kurtlar geliyor. Şaka şaka şaka.
Ne oldu?
Yok kızım yok, biraz mola verdik. Evet, biraz mola verdik. Mideleri bulandı çocukların.